O kadar param olacak, alacağım en son şey bir monttur. Ama diyelim ki hadi diyelim boşluğuma denk geldi aldım. Çok param var, mont alacağım. yirmi bin T L'ye. O montu hiç giymezdim, saklardım. Ne soğuk havada, ne yağmurlu havada, ne karlı havada. Üşümesin montum.
Bir monta yirmi bin lira versem vallahi buraya gelip de hiç size bunun açıklamasını yapmazdım. Tamam. Adam var veriyor amına koyayım. Bize ne lan? Zaten bir monta yirmi bin lira versem diye cümle kuran birisi veremiyordur. Değil mi? It's so fucking simple man.
Yani bir montu yirmi milyar versen soğukta ben üşüyeyim o üşümesin yani o derece. Hani <laughs> üşümesin o, ben üşüyeyim. Ne kadar saçma ya. Yani çok saçma.
Kendimden şüphe duyarım abi. Mont bu. Araba almıyoruz haliyle. Ben şuna affedersiniz elli lira verdim, içim acıdı. Ağladım mı? O kadar da değil. Hayır, alsam ona özel bir kasa yaptırır. Gidip de onu dolabımın askılığına asma. Yapar mıyım? <laughs> yirmi bin lira ama.
Abi bu tamamen görgüsüzlük ya. yirmi bin. yirmi artı olarak üç sıfır var yanında. Abi biz büyük alalım da seneye de giyeriz diyen insanlarız ya. Türküz lan biz. yirmi bine neler neler alırım. yirmi bin tane mont alırım lan. Ne gerek var? Tamam okey, marka olsun, kaliteli olsun. Ama yirmi bin çok. Değmez.
Abi o bana yirmi bin lira versin. Ben o üşümesin diye elimden ne geliyorsa her şeyi yaparım. Soğuğa çıkartmam. Çift kat yorganla yatırırım. Yatağını kaloriferin yanına yaparım. Altını bile temizlerim yani. Yeter ki o bana yirmi bin lirayı versin.
Ben araba ilanlarına bakarken bile maksimum yirmi bini işaretliyorum. Ben bir monta yirmi bin lira vereceğim. Aynen. Hı, kesin.
Ay dur anne, sana çok güzel bir mont gördüm Hilal. Fiyatı yirmi bin lira anne.
Nasıl yirmi
Vallahi borçlanıp alacağım, dur göstereceğim şimdi sana.
yirmi milyon?
E, yirmi bin lira.
yirmi bin lira neymiş ya?
<laughs> yirmi bin. Arıyor.
Şimdi bir monta yirmi bin versem, e, ikinci sınavında körü düşük gelse, finalde kötü alıp kalsam ama finale çalıştığım için büte bir daha üstüne çalışıp ben bütten geçerim bu dersi. Böyle bir şey yani bu. Böyle hayal yani, anladın mı? Gerçek olamaz ya böyle bir şey.
Verebilir miyim acaba? Vicdanınız buna el verir mi yani? Markadır, iyidir, hoştur tamam da. yirmi bin T L'yi kim kaybetmişse sen buluyorsun. Hadi buldun, gidip bunu monta yatırıyorsun. Montu sen müzeye falan koy. Giyme yani üstüne. Ona oda yap. Sofra bir tabakta onun için koy. Değerli çünkü.
Bir ara haberlerde biri ağaçla evlendi diye haber çıkmıştı. Ben de montumla evlenirdim herhalde.
Bir monta yirmi bin versem tamam tasdiklenmiş. Ha desteklenmiş olur ya. Beni deli sikmiş anladın mı? yirmi bin lira ne demek la? <laughs> Vermişler mi harbiden? Allah'ınız yok mu lan sizin? Görünmezlik pelerini amına koy. yirmi bin lira ne? Şaka.
Aga geçen gün bir mekana girdik. Mekan dediğim dükkan. Kolombiya'ydı adı. iki milyar yedi yüz elli dokuz liraya bir mont var. Dedim ben bunu giyeceğim. Ne özelliği var bunun? Giydim. Bir tane bayan geldi, çıkarttırdı bana. Onu giyemezsiniz dedi. Nereden buluyorsunuz oğlum bu kadar para?